Gözümün yağı, evimin direği, oğlum evleniyor. Sen de ayran vereceksin. Düğün hediyesi ayran olur hiç. <laughs>
Ya Satı hanımefendi, ayran değil, arya arya, sanattan bahsediyorum, mideden değil.
Siz bırakın bunları da. Ee, oğlunuz kiminle evleniyor acaba, çok merak ettim.
Ay kimin ne olacak? Müşteriniz olan Emine kızım ile.
Emine mi?
Şaştınız değil mi? Ben de pek bir şaşa kalmışım.
Ah zavallı Satı teyze.
Sakın.
Ne düşünüyorsun biliyor musun?
Vermemişsindir. Sakın ha. Emine'ye para verdim deme.
E verdim elbet. Düğün hazırlıkların değil, damı damına yüz bin lira vermişim.
Soğuk su iç Satı bacı, soğuk su.
Ben hiçbir kimseye satım acı parasızdır dedirtmem.
Vah zavallı kadın.
Vah vah, biz medeniyet saf mıyız, salak mıyız anlayamadık.
Zavallı kadın gitti paracıklar. Bu arada düğünün hakkında ne düşünüyoruz biliyor musun?
Bilmiyorum, ne düşünürsünüz? Ay bu de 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 ne oluyor? Bu de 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 ne oluyor? Şöyle oynak bir şeyler çalasınız ya.
Eh biraz sonra duyacakların karşısında zaten oynatacaksın.
Satı bacı.
Teyzem sen gel bir otur gel.
Bir otur.
Gel aferin zavallı teyzem.
Bir otur, ne olur ne olmaz.
Gel, gel otur, tansiyonu tansiyonu çıkar neme lazım.
Şimdi
Var mı dil altı mil altı hapların öyle tansiyon var mı sende?
Yahu ben niye zavallı olayım?
Satı bacı, şu görmüş olduğunuz beyefendi var ya,
Ee,
Emine'nin kocası.
Bak bak buraya bak. Bu, bu. Kocası.
çok bir memnun olmuşum.
Ben de.
Naim Efendi, Emine'nin kocasıdır dedi.
Heh. He.
Hangi Emine Hanım desem?
Ya deme, deme Satı bacı. İkimiz de hangi Emine olduğunu gayet iyi biliyoruz.
Oy, Emine oğlumu kuma olarak alayım.
Ne kuması be kadın? Dolandırıldın, dolandırıldın anlasana.
Oho, Satı bacı anlayana kadar oğlunun üzerine bir kuma daha gelir.
Satı hanımefendi, anlasanız da dolandırıldınız, tıpkı şu enayi gibi.
Oh dedik orada Peter. Ne o enayi menayi lafları?
Tamam tamam, sen hemen.
Alırım vallahi sopayı ona göre sen de ha. Üstüne gelme öyle.